Merhabalar herkese. Her zamanki gibi sağlıklı günler dileyerekten röportajımıza başlayalım. Bugün röportajda ele alacağımız konu Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, diğer bir ifadeyle KVKK olacaktır. Oldukça güzel sorular hazırladık. Sorularımız olacak. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu nedir? Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında şirketlerin yapması gerekenler nelerdir? VERBİS nedir? VERBİS'e hangi firmalar kayıt yaptırmak zorundadır? Tüm bu soruların cevaplarını bu videomuzda bulabilirsiniz. Az önce bahsettiğim tüm bu soruları değerli konumuza yöneltmiş olacağız. O halde hemen konumuzu davet edelim. Albert Solino'nun değerli Turquality ve yönetim danışmanlarından Özge Ata bugün bizlerle beraber. Özge Hanım, hoş geldiniz röportajımıza.
Merhabalar Oğuz Bey, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Özge Hanım, KVKK Google'da sıkça aranılan bir kavram haline geldi aslında. Her ay yaklaşık olarak da 35.000 kez Türkiye'de firmalar nasıl entegre olacağız konusunda sorgulamalar yapıyorlar. Ne olduğu ile ilgili aramalar yapıyorlar. Dolayısıyla dönemin önemli konularından bir tanesi olduğu aşikar. Dilerseniz gündemin önemli konusunu ele alacağımız röportajımıza başlayalım.
Tabii ki başlayabiliriz Oğuz Bey.
Öncelikle Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun ne olduğu ile ilgili bir giriş yapalım istiyorum. Aynı zamanda Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nda ne zaman yürürlüğe girdi, hangi amaçla çıktı, yani neden ihtiyaç duyulduğu noktasında sizleri dinlemek isteriz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Oğuz Bey. İlk olarak aslında Avrupa Birliği'ne uyum kapsamında hazırlanan Kişisel Verilerin Korunması Kanunu 18 Ocak 2016 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sevk edilmiştir. Söz konusu olan bu metin 24 Mart 2016 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından tasarı olarak kabul edilmiş ve kanunlaştırılmıştır. 7 Nisan 2016 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Aslında Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun birazcık geçmişine bakmak gerekiyor. Bu konuda Avrupa Konseyi tarafından tüm üye ülkelerde kişisel verilerin aynı standartta korunması ve sınır ötesi veri akışının sağlanması için belirli ilkeler belirlenmiştir. Bu belirli ilkelerin belirlendiği aşamada ise kişisel verilerin otomatik işleme tabi tutulması karşısında bireylerin korunmasına ilişkin 108 sayılı bir sözleşme hazırlanmıştır. 28 Ocak 1981 tarihinde aslında bu sözleşme hazırlanmıştır. Türkiye bu sözleşmeye imza atan ilk ülkelerden biridir. Kanun maddesi 2016 tarihinde de zaten resmi gazetede yayınlanarak kanunlaştırılmıştır ve Türkiye'de artık bu konuda, bu kanunda yükümlülük arasında yer almaktadır.
Konumuza gelecek olursak aslında kişisel veri nedir, özel nitelikli kişisel veri nedir? Onların üzerinde de birazcık konuşmamız gerekiyor. KVKK kanununda kişisel veriler, özel nitelikli kişisel veriler ve kişisel veri olarak iki tanımı mevcuttur. Aslında kişisel veri dediğimiz olgu kimliği belirli veya belirlenebilir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi ifade etmektedir. Yani kişisel veriden söz edebilmek için verinin gerçek kişiye ilişkin olması, bu kişinin de belirli veya belirlenebilir olması gerekmektedir. Şu an hani şirketlerimizde çalışan çalışanlarımız, müşterilerimizle olan ilişkilerimiz, tedarikçilerimizle olan kişiler, bunlar aslında bizim kişisel verilerini aldığımız, irtibatta olduğumuz kişilerdir. Ve buna göre de kanun kapsamında yükümlülüklerimiz mevcuttur. Biraz önce kişisel verinin aslında üç temel unsuru vardı. Bundan bahsettim. Bu üç temel unsura birazcık daha açacak olursak, gerçek kişiye ilişkili olması gerekiyor. Yani kişisel veri gerçek kişiye ilişkin olup tüzel kişilerle ilişkin veriler kişisel verinin tanımının dışındadır. Şöyle bunu da açıklayabiliriz. Bir şirketin ticaret ünvanı, adresi gibi tüzel kişilere ait bilgiler kanun kapsamının dışındadır. Ama çalışanımızın aile bilgileri, sağlık bilgileri, bununla ilgili olarak cep telefonu numarası gibi bilgiler gerçek kişiye ait olduğu için kanunun kapsamında yer almaktadır aslında. İkinci unsura gelecek olursak kişiyi belirli veya belirlenebilir kılması. Burada kişisel veri ilgili kişinin doğrudan kimliğini gösterebileceği gibi o kişinin kimliğini doğrudan göstermeyebilir. Herhangi bir kayıtla ilişkilendirmesi sonucunda aslında kişinin belirlenmesini de sağlayan tüm bilgiler kişisel veri olarak konumuza odaklıdır. Her türlü bilgi dediğimiz kısma da açıklayacak olursak birazcık, bu ifade son derece geniştir. Yani bir gerçek kişinin adı, soyadı, doğum tarihi, doğum yeri, bireyin sadece kimliğini ortaya koyan bilgiler değil, telefon numarası, motorlu taşıt bilgisi, sosyal güvenlik bilgileri, pasaport numaraları, özgeçmişleri, resim, görüntü ve ses kayıtları, parmak izleri, e-posta adresleri, hatta hobileri, tercihleri, etkileşimde bulunduğu kişiler, dolaylı veya doğrudan belirlenebilir kılan tüm veriler kişisel veri olarak adlandırılabilir. Bir diğer konumuz biraz önce de bahsettik aslında özel nitelikli kişisel veriler. Özel nitelikli kişisel verilerden bahsedecek olursak, özel nitelikli kişisel veri başkaları tarafından öğrenildiği takdirde ilgili kişinin mağdur olabileceği, ayrımcılığa maruz kalabileceği nitelikteki verilerdir aslında. Kanunda hangi kişisel verilerin özel nitelikli kişisel veri olduğu tek tek belirtilmiş olup bu sayılanlar dışındakiler özel nitelikli kişisel veri olarak kabul edilmez.
Bu bakımdan özel nitelikli kişisel verilerin sınırlı olarak sayıldığını söyleyebiliriz. Peki bu özel nitelikli kişisel veriler nelerdir? Yani neler özel nitelikli kişisel veriler? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Kişinin etnik kökeni, siyasi düşüncesi, ırkı, felsefi inancı, dini mezhebi, diğer inançları, kılık kıyafetler, dernek veya vakıf üyeliği, sendika üyeliği, sağlık bilgileri, cinsel hayat bilgileri, ceza mahkumiyeti ve güvenlik tedbirleriyle ilgili ve biyometrik ve genetik veriler kanun kapsamında özel nitelikli kişisel veri olarak bahsedilmiştir aslında. İlk olarak böyle bir giriş yapabiliriz Oğuz Bey.
KVKK konusunda bu kapsamlı girişten sonra aslında KVKK'nın içeriği noktasında bir soru yöneltmek istiyorum Özge Hanım. Şimdi 6698 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun yürürlüğe girmesi ile sizlerin de bahsettiği gibi birçok özel şirket KVKK uyum çalışmalarına başladı. Uyum süreçlerinde akıllara en çok gelen sorulardan bir tanesi de bu gelişigüzel alınan bir kağıt parçasına yazılan ad soyad bilgilerinin KVKK kapsamında olup olmadığı. Bu bağlamda bu kağıt parçası üzerine gelişigüzel yazılan ad soyad veya telefon numaraları kanun kapsamında sayılıyor mu, sayılmıyor mu? Bunlarla ilgili bizlere bilgi verebilir misiniz acaba?
Oğuz Bey şöyle, zaten biz firmalara gittiğimizde de aslında kişisel veri nedir bunu anlatmaya çalışıyoruz. İlk olarak bunu daha iyi açıklayabilmek için aslında veri işleme nedir? Yani kanun kapsamında biz kişisel verileri işlerken her topladığımız kişisel veri bu kanun kapsamında yer alıyor mu, almıyor mu? İlk olarak bunu incelememiz gerekiyor. Burada da asıl önemli olan nokta da veri işleme. Yani kanun kapsamında aslında kişisel verilerin işlenmesi demek, elde edilmesi, kaydedilmesi, bunların depolanması, muhafaza edilmesi, değiştirilmesi, yeniden düzenlenmesi, açıklanması, yurt içi yurt dışı aktarımının yapılması, elde edilebilir hale gelmesi, sınıflandırılması ya da kullanılmasının engellenmesi gibi veriler aslında her türlü işlemi ifade ediyor. Veri işleme dediğimiz olay açıkçası bu. Yani biz o verileri alacağız, kaydedeceğiz, depolayacağız. Bunlarla ilgili bir sınıflandırma yapacağız. Üst yönetime mesela kişilerin çalışmalarıyla ilgili, oturdukları yer, konum, yaş ortalaması. Bunlarla ilgili bir yönetime rapor sunuyorsak biz bu kişisel verileri aslında saklıyoruz, muhafaza ediyoruz ve kullanıyoruz. Ama sizin de örnek verdiğiniz gibi bir kağıt parçası üzerine gelişigüzel yazılan ad soyad telefon numarası kanun kapsamında yer almamaktadır.
Şöyle açıklayayım daha da. Eğer kişisel veri işleminin kanun kapsamında sayılabilmesi için işlenen kişisel verilerin bir veri kayıt sisteminin parçası olması gerekiyor. Bu nedir? Yani belirli bir takım kriterlere göre bunların sınıflandırılması gerekmekte. Ad, soyad, telefon numarasını kağıt parçası üzerine yazıyorsak bu kişisel veri değildir. Ama biz bu ad, yani müşterimizin adı, soyadı, telefon numarasını CRM sisteminde tutuyorsak, bunu sınıflandırıyorsak, sistemde izi varsa eğer bu kişisel verileri koruma kanunu kapsamına giriyor aslında. O şekilde açıklayabiliriz. Ama burada önemli bir detay da şu var. Manuel yolla gelişigüzel bir biçimde kağıt parçası üzerine yazılan kişisel veriler kanun kapsamında değildir. Ama biz bu verileri keyfi bir biçimde kullanabileceğimiz anlamına da tabii ki gelmiyor. Bunun da 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu kapsamında çeşitli yaptırımları söz konusudur.
Evet, şimdi kişisel verilerin sınırsız ve gelişigüzel toplanmasının aslında yetkisiz kişilerin kullanımı açısından diğer bir ifadeyle amacı dışında kötüye kullanımı sonucu kişisel hakların ihlal edilmesinin önüne geçilmesi şüphesiz ki önemli bir unsur. Bu kişiliğin korunması kapsamında kişisel verilerin korunması KVKK'da biliyorsunuz düzenlenen bu genel ilkeler, temel diye nitelendirilen ilkeler çerçevesince yorumlanıyor. Bu doğrultuda kişisel verilerin işlenmesinde temel ilkeleri biraz ele alalım istiyorum. Bu temel ilkeler nelerdir Özge Hanım?
Tabii ki Oğuz Bey, kanun kapsamında biz kişisel verileri işlerken bu temel ilkeler esasınca aslında işlememiz gerekmektedir. Yani şöyle, Kişisel Verileri Koruma Kurulu Ankara'da şubesi bulunmakta. Bu temel ilkelere dayanarak herhangi bir cezai durum söz konusu olduğunda bu temel ilkelere göre işlenip işlenmediğini olarak sorgulamaktadır. Bu temel ilkeler nelerdir? Hukuka ve dürüstlük kuralına uygun olması gerekiyor. Biz kişisel verileri işlerken hukuka uygun olarak işlememiz gerekiyor. Şu şekilde ona bir örnek verebiliriz. Biliyorsunuz zaten şirketler genel olarak çalışanlarını alırken çeşitli mülakatlar yapıyorlar. Mülakat sonuçları değerlendiriliyor ve bir iş hayatı başlıyor. Bu iş hayatında özlük dosyası oluşturulması iş kanunu kapsamında zorunludur. Bizim özlük dosyasını oluştururken istediğimiz belgeler hukuka dayanmaktadır. Bu şekilde zaten bir işleme tabi olma söz konusu da vardır. Doğru ve gerektiğinde güncel olması gerekiyor. Bir diğer maddemiz de bu. Yani buna bir örnekle açıklayayım isterseniz. Bir kişinin veri sorumlusunda telefon numarasının doğru olmaması ya da artık ilgili kişi tarafından o telefon numarasının kullanılmaması o kişiye ilişkin gerçek bir veriyi yansıtmadığı Ve bunun hatalı sonuçlar ortaya çıkarmasına neden oluyor. Yani benim şu an çok karşımıza çıkıyor bankacılıkta çeşitli bankaları, özel bankaları, devlet bankalarında şu an hepimizin hesapları var mevcut olarak. Burada mesela telefon numaralarımız yanlış olabiliyor, güncel olmayabiliyor, adres bilgilerimiz değişiyor. Biz bankaya bu adres bilgimizin değiştiğini ifade etmemiz gerekiyor ki onlar da şu an bu kanun kapsamında doğru ve gerektiğinde güncel olma ilkesine yönelerek kendi kişisel verilerini işleyebilsinler. Bu şekilde özetleyebilirim bu maddeyi de. Belirli açık ve meşru amaçlar için işlenme. Bir diğer ilkemiz de aslında bu. Burada da yine bir hazır giyim mağazasından örnek vermek istiyorum. Hazır giyim mağazasında müşterilerin kimlik ve iletişim bilgilerinin işlenmesi aslında meşru amaç kapsamındayken annesinin kızlık soyadını işlemesi meşru amaç kapsamında değildir. Yani bunu bu ilkeye dayanarak aslında firmaların işlememesi gerekmektedir. Bir diğer ilkemiz ise işlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olması. Burada da bir tekstil firması tarafından mesela müşterilere ilişkin kimlik ya da iletişim verileri tutuluyor. Bunlar satış işlemlerinin takibi amacıyla bağdaştırırken müşterinin finansal geçmiş bilgisi, müşterinin finansal geçmişine yönelik tutulan verilerin toplanması amaçla bağdaşmıyor ve ölçülü değildir. Bir diğer maddemiz ise ilgili mevzuatta öngörülen ve işlendikleri amaç için gerekli süreyle muhafaza edilmesi gerekmesi. Şu an danışmanlık verdiğimiz birçok firmaya gittiğimizde geçmiş verileri de sorguluyoruz aslında. Yani kişisel verilerin korunma kanunu bugün itibariyle toplanan veriler değil. Geçmiş yıllarla ilgili toplanan verileri de kapsamaktadır. Bizim çalışanlarımızla ilgili 10 yılı geçen bir eski çalışanımızın dosyalarını bizim muhafaza etmememiz gerekiyor. Bunu idari ve teknik tedbirlere dayalı olarak verilere imha ve saklama politikası kapsamında muhafaza edilmesi gerekiyor. Son maddemiz de bu şekilde Oğuz Bey.
Peki Özge Hanım, KVKK ile ilgili açık rıza kavramı da çok merak edilenler arasında aslında. Nedir bu açık rıza kavramı? Detaylı bir fotoğraf sunabilirseniz bizlere çok seviniriz açıkçası.
Tabii ki Oğuz Bey. Açık rıza kavramı günümüzde, yani bu kanunun kapsama girdiğinden beri karşımıza çıkan bir kavramdır. Hatta açık rıza ve aydınlatma yükümlülüğü. Aydınlatma yükümlülüğü ve açık rıza birbirine karıştırılıyor. Açık rıza bizim kişisel verileri işlerken belirli bir konuya ilişkin bilgilendirmeye dayanan özgür iradeyle açıklanan bir açıklanan bir ifadedir. Şöyle buna da bir örnek verelim. Bir alışveriş sırasında siz kişisel verilerimin işlenmesi ve paylaşılmasını kabul ediyorum şeklinde rıza alınarak kişisel verilerin işlenmesi kanun kapsamında değildir. Aslında açık rıza dediğimiz bir metin çerçevesinde biz hangi kişisel veriyi firmadan veya kişiden alacağımızla alakalı olarak o kişiyi aydınlatma yükümlülüğü ve buradan açık rıza alma olayıdır. Yani belli bir çerçevesi var mıdır? Evet, bu konuda belli bir çerçeve vardır. Bununla ilgili olarak sözlü, yazılı veya elektronik ortamda açık rıza alınabilir. Herhangi bir ceza geldiği takdirde biz aslında sözlü olarak aldığımız açık rızayı kanıtlayamayacağımız için elektronik ortamda veya yazılı bir şekilde alınmasını çalıştığımız firmalara önermekteyiz.
Bir sonraki sorum için aslında eminim müşterilerle gerçekleştirdiğiniz toplantılarda belki de gündemin ilk sorusu oluyordur Özge Hanım. Şöyle ki VERBİS'e hangi firmalar kayıt yaptırmak zorunda, bu kişisel verilerin korunması kanunu hangi şirketleri kapsamakta, şirketin kişisel verilerin korunması kanunu kapsamındaki yapması gerekenler nelerdir, veya başka eminim ki soruluyordur, şirketlerin yükümlülükleri nelerdir, bizler ne yapmalıyız şeklinde sorular geliyordur. İzleyenlerimiz için de belirtmiş olalım bu tarz soruları, cevaplarını sizlerden dinlemek isteriz açıkçası. Buyurun, sizi dinliyoruz Özge Hanım.
Tabii ki Oğuz Bey. İlk olarak aslında VERBİS kayıt sistemi nedir? Bunu açıklamamız gerekiyor ve şu an ileride de bahsedeceğiz hani VERBİS hangi firmalar kayıt yaptırmak zorunda olduğunu. 30 Eylül'e kadar şu an VERBİS kayıt sistemine ilgili, yani sorumlu olan firmalar kayıt yaptırmak zorundadır. VERBİS kayıt sistemi dediğimiz veri sorumluları sicil kaydıdır. Burada veri sorumluların kayıt olmak zorunda oldukları ve veri işleme faaliyetleri ile ilgili bilgileri beyan ettikleri bir kayıt sistemidir. Bu kayıt sistemi, VERBİS kayıt sistemi veri sorumlusu dediğimiz şirket tarafından yapılmak zorundadır. Yani bizim veri sorumlusu olarak adlandırdığımız ilgili kurum, kuruluş, herhangi ne ifadesi kullanırsak kullanalım, firmadır. Firmalar veri sorumlusudur. VERBİS hangi firmalar kayıt yaptırmak zorundadır konusuna gelecek olursak, biliyorsunuz pandemi olsun, yani Türkiye'nin bu sürece alışılmama durumu olsun, birçok noktada VERBİS'e kayıt yaptırma sistemi ertelendi. Şu anda 30 Eylül'e ertelendi aslında. Hangi firmalar kayıt yaptırmak zorunda? Yıllık çalışan sayısı 50'den çok veya yıllık mali bilanço toplamı 25 milyon TL'den çok olan gerçek ve tüzel kişi veri sorumluları ile yurt dışında yerleşik gerçek ve tüzel kişi veri sorumluları 30 Eylül 2020 tarihine kadar VERBİS'e kayıt olmak zorundadırlar.
Bir diğer zorunlu olan firma yıllık çalışan sayısı 50'den az ve yıllık mali bilançosu 25 TL'den az olup ana faaliyet konusu, bu önemli bir detay aslında. Özel nitelikli kişisel veri işlemi olan gerçek ve tüzel kişiler kayıt yaptırmak zorundadır. Bu kayıt tarihi de 31 Mart 2021 tarihidir. Kamu kurum ve kuruluşları da VERBİS kayıt sistemine kayıt yaptırmak zorundadır. Bu tarihte 31 Mart 2021 olarak son açıklanan verilere dayanarak bu şekilde bir VERBİS kayıt sistemine kayıt yükümlülüğü mevcuttur. Hangi firmaların VERBİS kayıt sistemine kaydoldurması ile ilgili gerekli bir açıklama yaptım Oğuz Bey?
Özge Hanım, peki KVKK ile ilgili yaptırım konusu da çok merak edilenler arasında aslında. İşletmeler KVKK yükümlülüklerini yerine getirmediği takdirde herhangi bir yaptırım söz konusu mudur? Bunu da merak ediyorlar. Bu konudaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki Oğuz Bey. Bu konuda zaten firmaların canını yakan, <laughs> firmaları sıkıntıya sokan bu konu aslında. Şu an bir yükümlülük altında bu biraz önce de bahsettiğim firmalar sorumlu olarak geçiyor. Bu konuda hem idari hem de cezai şartlar bulunmakta. Bununla ilgili örnek verecek olursak hani neleri kapsamakta? Aydınlatma yükümlülüğünün ihlali, veri güvenliği yükümlülüğünün ihlali, sicile kayıt yaptırmamak, VERBİS siciline kayıt olmamak, kurul kararlarına muhalefet konularında idari para cezaları mevcuttur. Örneğin aydınlatma yükümlülüğünün ihlali söz konusu ise 5.000 ve 100 TL arasında idari para cezası firmalara kesilebilir. Kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydetmek, kişisel verileri hukuka aykırı olarak yayma, başkalarına verme, ele geçirme konularında da idari yaptırımdan ziyade cezai yaptırım bulunmaktadır aslında. Hem idari hem de cezai yaptırımlar söz konusu bu kanun kapsamında. Firmalara önerimiz bir an önce zaten bu işlemleri gerçekleştirip bu yaptırımlardan kaçınması.
Evet. Albert Solino olarak verdiğimiz hizmetlerden bir tanesi tabii ki KVKK danışmanlığı Özge Hanım. Bu KVKK danışmanlığı kapsamında Albert Solino olarak yaklaşımımız nasıldır? Süreçler nasıl işliyor? Bilgi verebilir misiniz acaba?
Tabii Oğuz Bey, çalıştığımız birçok firma bulunmakta. Biz Albert Solino olarak KVKK süreçlerini KVKK danışmanlık yol haritasıyla aslında iki fazıyla oluşturuyoruz. İlk fazı kişisel verilerin korunması kanunu uyum, temel altyapı süreçlerini oluşturmak olarak düşünebiliriz. Bu temel altyapı oluşturma süreçlerini birazcık açacak olursam, süreç veya faaliyet bazında kişisel verilerin tespiti, tespit edilen kişisel verilerin niteliklerinin belirlenmesi, ilgili süreç prosedürlerinin oluşturulması ve bunların canlıya alınması, ilgili yani veri sorumlusuna farkındalık eğitimi, irtibat kişisine farkındalık eğitimi ve çalışanlara farkındalık eğitimlerinin verilmesi. Bu şekilde aslında iki fazdan ilk fazımız bu şekilde gerçekleşiyor. İkinci faz olarak konuşacak olursak da KVKK uyum süreçlerini kapsayan işveren tarafından karşılaşabilecek önemli durumlarda rehberlik ve yol gösterme. Bu konuda neler yapıyoruz? Biliyorsunuz aslında şu an kişisel verilerin korunması kanunu yaşayan bir kanun. Bu yaşayan kanun olmasından kaynaklı olarak da birçok maddede gri alanlar bulunmakta. Kişisel Verileri Koruma Kurulu bunlara yönelik zaten kurul kararlarını açıklayarak gri alanların önüne geçiyor. Burada da biliyorsunuz bu konuda da firmaların birebir özelinde bunları takip etmeleri çok zor. Biz bu alanda değişen yönetmelikler hakkında firmalara bilgilendirme yapıyoruz. KVKK kurul kararları, bu kararların işveren üzerinde yaratabileceği etkilere dair bilgilendirmeler, geçen zaman içinde karşılaşılan kişisel verinin işlenmesi ve korunmasına dair güncel olaylara karşı görüş oluşturuyoruz. Bunlara karşı strateji geliştiriyoruz. Biliyorsunuz şu an aslında en çok karşılaştığımız olaylardan biri de siber olaylar. Bir saldırı anında firma neler yapması gerekiyor? Bunlarla ilgili aslında bir yol gösterici konumunda bulunmaktayız. Bunlara dair stratejiler de geliştiriyoruz. Bu şekilde özetleyebiliriz aslında danışmanlık yaklaşımımızı.
Teşekkürler Özge Hanım. Her röportajda aslında son soru olarak ben bu soruyu yöneltiyorum aslında. Mesela şu an konuştuğumuz konu çerçevesince işte son tarihler nelerdir, müşteriler neye dikkat etmelidir? Genel bir hatırlatmaya cevap bulduğumuz bir soru niteliği taşıyor aslında bu sorumuz. Şimdi KVKK konusunda toparlayacak olursak firmalar, müşterilerimiz nelere dikkat etmelidir? Buradaki önerileriniz ve tavsiyeleriniz nelerdir? Bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki Oğuz Bey. İlk olarak vurgu yapacağım yer tabii ki de 30 Eylül tarihine kadar, biraz önce saydığımız firmalar 30 Eylül tarihine kadar VERBİS kayıt sistemine kaydolmaları gerekiyor. Bunun ceza yükümlülükleri de zaten mevcut.
VERBİS kayıt sistemine kaydolma aşamasından sonra aslında bizim işimiz bitmiyor. Bizim işimiz yeni başlıyor diyebiliriz. Biz buna yönelik olarak VERBİS kayıt sistemine kaydımızı yaptırdık. Bu bilgiler toplandı. Bunları biz kurula ilettik ve sicile kaydımız gerçekleşti. Bu noktadan sonra aslında ilk olarak biz firmaya girdiğimizde ilgili süreçleri işliyoruz. Firma çalışanlarına, müşterilerine, tedarikçilerinden, iş ortaklarından hangi kişisel verileri aslında saklıyor? Bunların hangilerini toparlıyor, muhafaza ediyor? Nerede saklıyor? Elektronik ortamda mı tutuyor, matbu doküman olarak mı var? Bunları inceliyoruz. Süreçsel olarak aslında bunların analizinin yapılması, bunların analizinin aslında bir an önce yapılması gerekiyor. VERBİS kayıt sistemine kaydolmadan önce yapılması gerekiyor. Bunların yapılması gerekiyor. Firmalar açık rıza ve aydınlatma metinlerine dikkat etmesi gerekiyor. Kurul burada her kişisel veri için aydınlatma yükümlülüğünün yapılması, bazı kişisel veriler için de hem aydınlatma hem de açık rızanın alınması taraftarı. Bununla ilgili cezai yükümlülükleri de ayrı ayrı saymakta aslında. Yani ben çalışanımın normal özlük dosyasındaki kişisel verilerini işlerken aydınlatma yükümlülüğü yapmak zorundayım. Ama onun sağlık verilerini işlerken ilgili kişiden açık rıza almak zorundayım. Bu konuda da biri yurt dışı ve yurt dışı aktarım da aslında kanun kapsamında önemli bir detaydır. Firmalar buna dikkat etmesi gerekiyor. Yurt içinde aktarım yaparken, veri işleyenlere aktarım yaparken veri işleyenlerle ilgili sözleşmelerine ek protokollerin bulunması, hangi verileri işleyeceği, herhangi bir zafiyet anında nasıl bir önlem alınacağı, bunları aslında sözleşmelerinde birebir yazmak zorundalar. Yurt dışına veri aktarımı yaparken ise yurt dışında ben hangi ülkeye veri aktarımı yapıyorum? O ülkeye veri aktarımı yapmak zorunda mıyım? Gibi konuları detaylı olarak öğrenerek bunlarla ilgili veri taahhütnameleri doldurup kuruldan onay alınması gerekiyor. Bu işlemler yapılması aşamasında tabii ki de üzerine titizlikle düşünülecek bir konular. Daha sonra idari ve teknik tedbirler olarak aslında bir söz konusu olan bir oluşum da var. İdari tedbirler dediğimiz olay aslında bu saydığımız olayların, bu saydığımız kişisel veri işleme noktalarının yani belirli bir prosedüre, sürece dayandırılması gerekmektedir. Bununla ilgili olarak da bir an önce aslında bu süreçlerin, prosedürlerinin hazırlanması gerekmekte. Çalışanlarla ilgili olarak çalışanların sözleşmelerine ek sözleşmeler, ek protokoller eklenmekte. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor.
Teknik tedbirler konusunda da bilgi sistemleriyle paralel yürüyen bir konu aslında. Yani süreç olarak aslında iki taraf var. Bir yönetim danışmanlığı mantığında süreçlerin incelenmesi, yorumlanması, analiz edilmesi. Diğer tarafta da bilgi teknoloji tarafında ilgili yaptırımların, yani ilgili konuların yapılması. Teknik tedbirlerde neler var? Güvenlik duvarlarının oluşturulması, virüs programlarının güncel olması, bununla ilgili olarak yetki ve kontrol matrislerinin yapılması, sızma testlerinin yapılması, zafiyetlerin belirlenmesi, buna yönelik bir saldırı olduğunda saldırıya yönelik iş sürekliliklerini sağlamaları için alınan önlemler. Bu şekilde dikkat etmeleri gereken hususlar mevcuttur.
Evet, Özge Hanım, röportajımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün röportajımızın konusu kişisel verilerin korunması kanunuydu. Ne olduğundan tutun, şirketlerin yükümlülüklerine, VERBİS kaydından danışmanlık yaklaşımımıza kadar tüm merak edilenleri, en çok karşılaşılan soruları Albert Solino'nun değerli danışmanlarından Özge Atay'a sorduk. Özge Hanım, değerli cevaplarınız ve bilgilendirmeniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Oğuz Bey, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir röportaj geçirdik. Çok sağ olun.
Umarım izleyenlerimiz için de faydalı ve bilgilendirici olmuştur diyelim. Yeni bir röportaj video serimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.